Herkese merhaba ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. AQIL haritasında arkadaşlar. AQIL. Bu haritanın anlamı ne acaba? Neye benzetmişler bilmiyorum ama güzel bir harita arkadaşlar. Sevdiğim haritalardan biri. Hemen şöyle hızlı bir şekilde yatağımızı kaplayıp yan tarafa rushlayacağız. Çünkü bu arada küçük haritalarda arkadaşlar ani rushlamalar söz konusu, gördüğünüz gibi herif geliyor bile. Çat çat çat. 3 4 şöyle. Gel kardeşim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmak zorundayım. Abi yapma bunu.
Bu adam ne böyle ya?
Hadi bakayım.
Bu ne ya?
Tam zamanını bekledim arkadaşlar. Tam böyle bir şey olacağını biliyordum. Hop. Şöyle bir geçelim. Şimdi yünle kaplamış abi. Bunu hemen şu gidişi kapat. Bize yaşattığını biz de buna yaşatalım arkadaşlar. Şu yukarı çık. Şu büyücü sihirbaz şapkası mı? 6 ema 7. Mantıklı bir hareket. Kardeşim ama dünyanın en büyük hatalarından birini yaptın. Hadi bakayım güle güle. İlk rakibimizi eledik dostlar. Bu arada daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars'lar gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Şu gerisi blok 2, 3. Şuraya biraz daha blok. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yavaştan let's go yapabiliriz. Şu tarafa önce bir gideyim mi? Pink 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 kırılmış abi. Hiç gerek yok. Ben şuradan elmasa gideyim. Herif bayağı bir blok koyuyor. Yalnız herif güzel oynuyordu bence. Güzel oynayan bir herifi hiç ölmeden iki kere de biz onu öldürerek eledik arkadaşlar. Güzeldi. Hemen şuradan 4 tane elmas aldım. Hemen bir gidip sharpness geliştiriyorum canlı yediklerim. Şu taraftaki eleman yellow mu? O da kırıldı. Herkes kırıldı lan. Şuradan bir sharpness'ımızı geliştirelim. Şunları şöyle bir düzenle getirelim. 2. Dursun. Bir tane bomba alayım. Şimdilik gene zırh olamıyoruz arkadaşlar. Oluruz illaki. Şimdi pink o tarafta, yellow bu tarafta. Ortaya mı gitsem acaba ya? Çünkü yellow da kırılmış. Bütün rakiplerim kırılmış. Ortaya gidip hani malzeme alıp gelmek de mantıklı. Şuradan gideceğim. Mantıklı geldi açıkçası. Bombam da var. Biri bizim base'e gelirse hemen uçururuk. Şöyle mesela. Şu mesela bizim base'e gidiyor. Hop. Şöyle bir uçururuk arkadaşı. Tam geri base'ime dönüyorum. Green. Green elenmedi. Mesela hemen hızlı bir şekilde dönmem lazım arkadaşlar. Niye bir elmas daha çıkmadı? 3-2-1 koruma geliştiririm. Güzel bak. Şeyimiz olmasa, bombamız olmasa bize gelen elemanı engelleyemeyeceğiz arkadaşlar. Engelleyeceğiz dayım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde dönüyoruz base'imize. Bak yellow gördük ama. Yellow elemiş. Yeşil muhtemelen ondan sonra geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım hemen. Hemen hızlı bir şekilde. Korumamı geliştireceğim abi. Tamam mı? Zırhımı direkt olabiliyorum. Bomba ve invisibility. Şunları da ver. Şunu at abi. Bir tane sharpness kılıç alalım hemen demir. Demir kılıcımızı da aldıktan sonra. Şu taraftan biri geliyor gibi hissediyorum. Kimsenin gelip gittiği yok ama. Uyanık olmak lazım yine de. Abi kimse yok şu anda. Direkt düz yapmayacağım arkadaşlar. Hafif havadan şöyle yapıyorum yolumu. Eleman burada bir yerde. Ortaya gitmiş abi.
Ortadan bize gelebilir mi? Mümkün. Mümkünatı var maalesef. İki tane altı elma al. Bomba al. Blok al. Bombayı şöyle al. Kazmanı da böyle al. Blue team gitti abi. Yeşil kardeş. Sen ortaya mı gittin? Nereye gittin lan? Fahrettin senin boyun uzadı lan. Şuradan bir çıkalım. Arkadaşlar biraz sıkıntılı bir durum. Hah. Selam yeğenim. Selam yeğenim. Hop. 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 Ben buna şeyimi kullanmam abi. Böyle direkt kırarım bu arkadaşı. Oradan bunun direkt eleneceğini biliyordum bu yüzden. Yani öyle biri sana bomba atarken abi şöyle invizimi içerim. Bu arkadaş bana gelmiyor. Direkt gidiyor, ortaya gidiyor. Ortadan bana gidecek. Şu arkasından takip edebilir miyiz? Oradan benim yolum olduğunu görecek. Ben aquayım değil mi? Aha düştü. Düştü düştü düştü. Şans şans şans. Şans işi. Hemen şu yeşil base'e dönüyorum veya şu bunun yanındaki base'e. Hayda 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 hayda. Ulan Pink, ulan Pink. Ne yaptın be oğlum? Bir tane çocuk var ya, adını bilmiyorum ama sosyal medyada çok güzel videolar çıkıyor. Herkese be oğlum diyerek konuşuyor arkadaşlar. Bence komik kardeşim. Bence komik. 3. Tamam. Şimdi uyanık olmamız lazım. Bizi bir kıran biri var. Düşünseniz o da bizim base'e gitse aynı anda iki kişi bizim base'de olacaktı arkadaşlar. Red oradan gelirse biz hemen yerimizi değiştiriyoruz şöyle. Red'in bizden haberi bile yok. İnşallah yoktur tabi. Şuradan hemen çok az yine malzeme alıyorum. Ulan o değil de ne altın elmamız oldu be. Şuradan abi hemen hızlı bir şekilde çıkalım. Buraya da blok konmuyor. Aşırı sinir bozucu. Sağa sola bak, sağa sola bak. Her an bir bomba gelip nane yedirme çalışmaları olabilir. Yatağı hemen aç. O arkadaşı bir kıralım. Allah biri geliyor sanki. Oğlum manyak mısın ADŞ? Herkes kırıldı. Herkes kırıldı. Şimdi yapılması gereken şey ne biliyor musunuz? Ortayı veya elmasları ele geçirmek arkadaşlar. Korumayı arttırmak. Oy ne oldu lan? Bir başarım kazandık. Pink kardeş selam. Selam kelam bebeğim. 3 tane bomba harcadın. Bizde yok mu? Bizde yok mu? Senin kimsin lan? Atar atar gidere gider kardeş. Öyle 1000 tane bomba atmakla olmuyor iş. Akıllı atacaksın bombanı. Şimdi Red kardeş kaldı. Dur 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 dur. Red kardeşi gördük. Ben bir yere giderken bomba atmaya çalışacağım. Muhtemelen beni görmüş olabilir. Abi koruma 2 yapacağım. Şurada bomba yiyebiliriz. Hop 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 hop. İnviz olmuş olabilir. Zop zop hop.
Ne alakası var?
Abi hızlı hızlı. Tamam, ortada ortada. Okey, sakin. Şöyle yapacağız. Şunu 3 al. Şunu şöyle al. 68 o bayağı var. Korumayı geliştir. Abi bombanı fullesen. Niye alamıyorum? Neyse. Abi de hızlı vurma kırma, neyse onu geliştireceğim. Maniac Miner. Maniac Miner dude. Hey, what's up Maniac Miner? Heyecanlanırken saçmalayabiliyoruz. Heyecanlıyken. Oğlum şu adam şurada la. Adam şurada la. Adam lan demiyor. La diyor la. Şurada içsem. Ben de inviz içtim. Bekle. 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 14. 10. Hop. Geçti bu tarafa. O zıplıyor. Ben de zıplıyorum. Ben ondan sonra içtim ama. Onun invizi daha çabuk bitecek. Görüyorum aslında ben onu. Ben niye heyecan yaptım? Gel be oğlum. Kapışalım be oğlum. İşte bu be oğlum. Efsane win arkadaşlar. 6 kill. 4'ü final kill. 3 bed broken. Mük bir oyundu. AQIL haritasında. Efsaneydi. O zaman ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci parttayız. AQIL haritası. Bugün akilli olan kazanıyor. <laughs> Şu iğrenç esprimi de bir yapayım, bir köşeye koyayım da abi. Ondan sonra o aralar iğrenç espri yapmıyorsun falan adişe demeyin. Yandaki elemanı hemen şöyle ufak ufak kesiyorum. Hayırdır la, hayırdır la yapıyorum. Selamun aleyküm kardeşim. <laughs> Hemen şöyle arkadaşı keselim abi. Şuradan çat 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 şöyle yapalım. Çünkü abi direkt endstone'la değil de tahtayla kaplıyorlar. Bak bu da yünle kaplıyor. Aslında makas almak da aklımdaydı ama 2, 4 şöyle 3 aldık lan, 4 diyorum. Şöyle hemen hızlı şekilde rushlarım. Bu bomba alabilir arkadaşlar. Ben olsam mesela geç kalsam rushlamakta direkt bomba alırdım. Herif bana mı geliyor yanındaki? Anlamadım tam olarak ama. Abi ya yemin ediyorum mousepad başlayacağım sana ya. İyice var ya, mousepad'in buraya kadar gelmişim mouse'da düzelteyim diye şöyle bir aldım, direkt düştüm yani. Bir suçlamadığım mousepad kaldıydı arkadaşlar. Onu da sonunda suçladık. Şöyle 3 4. Ben ne yaptım ya diyor şu an mousepad. Eleman gelse dahi biz önlemimizi aldık kardeşim. Gel be oğlum. Abi şimdi o arkadaşa bombası var. Bombası olduğunu hepimiz biliyor muyuz? Biliyorsak o zaman şöyle bir fireball jumpingo deneyelim o arkadaşa. Yapma bunu. Bir de iyi kaplamış. Abi sen nasıl oldu bu ya? Bir tane vurduk ölmedi falan filan, neyse. Şöyle bir malzeme alalım hemen. Şunları şuraya at. Direkt rushingo. Onun canı az kaldı. Rushlayacağını zannetmiyorum. Ölmedi bu arada. Fireball'u yoksa bile artık aldı arkadaşlar. Bir iki tane yol yap. Dikkat, pür pür dikkat kesil.
Var var kardeşim. Senin fireball da var. Bollu fire bol bol var yani. Yine kazma almadan nereye geldim ben? Nereye geldim ben kazma almadan abi ya? Dur be oğlum. Kaç be oğlum. Hayır, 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 hayır. Tamam, savaş kazanırsak bu savaşı kırıyorum direkt. Aa, kazandım la. Yemin ediyorum hiç beklemediğim bir savaşı kazandım arkadaşlar. Şöyle bir kıralım bu oğlum. Selamünaleyküm, hoppa. Aa, spam çıktı oyundan. Herif dedi ki bu manyak, bu manyak, bu oğlum falan deyip ortalıkta geziyor. Bundan hiç uğraşmayalım. Hadi bana eyvallah dedi, gitti valla. İki tane bomba al, blok al. 3, 3, şunu 3 al hatta. Sen şu 4 al, şunu 4, 5 güzel bir şey yaptık. Sıralama yaptık. Şunları at. Kardeşim şu da hatıra olarak şurada dursun. Şimdi hemen yine elmasa doğru. Arkadaşlar elmas çok önemli. Koruma bilmem ne falan aşırı önemli bu oyunda, biliyorsunuz zaten yıllardır. Şöyle bir rushlayalım bu oğlum. Bugün de bu oğluma taktım ya. Vallahi yıllardır farklı farklı şeylere takıyoruz böyle kafayı. Bir iki ayda bunu söylerim muhtemelen. Sonra unuturuz. Sonra bir ara yine söyleriz. <laughs> Hemen sharpness'ımı geliştiriyorum. Zırh olduk zaten. Zırhımız da gayet nice arkadaşlar. Bir bomba daha alırım. Biraz şey alırım. Bir tane altın elma alırım zırhım olduysam. Tamam, bunlar biriksin. Gri, pink var burada. Şurada kim abi? Yellow. Kardeş, pink kardeş. Pink kırılmış bir de abi. Ben pink'e rushlayayım bence. Muhtemelen, çünkü ben gitmesem o muhtemelen bana gelir. Pink kardeş. Bombayı at bakayım. Hop. Sen atmıyorsan ben atıyorum kardeşim. Oyun bozanlık yapma. Şu bombayı atalım lütfen zamanında. Öyle bomba gösterip de ha bak biliyoruz yani. Bombanın olduğunu biliyoruz. Başka yok. Başka yok. Ona da emin değilim lan. Emin değildim bak. Şunu ye. Hop. Başka yok. Artık harbi başka yok. Hoppa vurdum. Şöyle geçerim. Şöyle öttürürüz. Yes arkadaşlar, buna yes derler bizim oralarda. İşte budur derler hatta. Tamamdır abi. Yine fena oynamayan bir elemanı güzel bir şekilde eledik. Bir de yatağı da yoktu. Abi red kalmış. Ulan redler. Oğlum siz benim sonumu getirmeye mi çalışıyorsunuz bu oğlum? Hep redlerle kapışıyoruz. Şöyle bir de koruma bir geliştirebilsem aslında efsane olur da. Şimdi benim base yan bu arada. Ben niye burası gibi davranıyorum? Bir bomba daha alayım. Biraz da sharpness kılıç almak istiyorum. Demir kılıç şöyle. Abicim şöyle alırsın. Şunu yerine alırsın. Şöyle biraz altı elma yapamıyorsun. Şöyle yaparım. Nice. Şöyle yaparım hemen arkadaşlar. Şuradan elmas alayım. Hemen red nerede abi acaba? Ortaya gitmek lazım aslında. Bir koruma, bir tane de hızlı vurma bilmem ne falan filan. Hatta base'ime geçip geliştireceğim. Ortaya da base'imden gideceğim arkadaşlar. Şöyle bir oğlum. Biraz hızlı kardeşim.
Red'i görmeye çalışıyorum bir yandan da. Kimse yok piyasada. Şu anda piyasa durgun arkadaşlar. Piyasayı biraz hareketlendireceğiz birazdan. Şöyle bir koruma gelişti, bir tane de hızlı vurma bilmem ne falan filan. Şimdi kardeşim şöyle bir altı elmana fulle. Yanlışla endstone aldım. Yani bir insan yanlışla endstone alabilir mi ya? Ya yanlışla git kılıç al bir şey al. Endstone nedir kardeşim ya? Aa, burada bir tane altın atmışız. Şunları şuraya koy. Abi madem yanlışla aldık bunun üstünü bir tur şöyle endstone'la kaplayalım değil mi? Boşa gitmesin endstone'larımız. Oy bayağı da almışım ha. Hani böyle yanlışla bir iki tane de değil. Bayağı bir almışız. Bu yanlışla değil, bu bildiğin kasıtlı. Oy kardeşim. Yana geçişini böyle zıpıldaya zıpıldaya yavru ceylan gibi gördük vallahi. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Red gelin ayağına takar. Hal hal. <laughs> Şansa bak, kili bana da yazmadı. Abi 4 kille liderliği paylaştık. Bu arada deminki çocuk mu benim düşürdüğüm? Arkadaşlar kill liderim çünkü son kill'i bana yazmadı kardeşim, ben düşürmeme rağmen. Oy arkadaşlar gerçekten 993 win'e ulaştık bu arada. 134 yıldız ne kadar kaldı? 165 135 yıldıza doğru geliyoruz. 1000 win'e doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz çoğunlukla videoda oynuyorum ben, hatta %99 oranında. Video dışında aslında oynayıp biraz antrenman yapmak lazım da ben onu yapamıyorum kardeşim. Yani güvenmiyorum. Dostlar teşekkür izlediğiniz için. 2 tane efsane windi ve 2 tane efsane... Abi resmen zorlanmadık diyebilirim rakipler iyi olmasına rağmen. Bugün şans bizden yanaydı veya günümdeydim. Çünkü rakipler kötü değildi bugünkü, harbiden iyiydi ama biraz şanslıydık da. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'tan keyif alıyorsanız ve devamının gelmesi istiyorsanız videoları kesinlikle beğenip yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram hesabım ve Discord adresimizi de açıklamada bulabilirsiniz. Oralarda ziyaret edebilirsiniz isterseniz. O zaman dostlar diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.